Bizim hayallerimiz var. Doğallık, sağlık ve kalite ekseninde sözlerimiz var. İnsan sağlığını ve kaliteyi her şeyin üstünde tutmak, sektörde hep bir adım önde olmak, insanlara her zaman en iyisini sunmak için hedeflerimiz var. Tunçet, çiftlikten sofraya hakiki lezzet. Hikayemiz Düzce Gölyaka'nın müthiş bitki florasıyla bezenmiş meralarında yetiştirdiğimiz hayvanlarımızla başlar. Doğallığımızın ve kalitemizin temelleri burada atılır. Tesisimizin hemen yanı başında hayvanların serbestçe dolaşarak otlayacağı meramız bulunmaktadır. Ayrıca diğer tesislerden farklı olarak kendi ekim alanlarımızda yemlik bitki yetiştiriyor ve organik yem üretiyoruz. Yem karma tesisimizde uzman personeller ve veteriner hekim tarafından hazırlanan yemler periyodik şekilde hayvanlara verilir. Çiftliğimiz on yedi bin büyükbaş hayvan kapasitesine sahiptir. Çiftliğimizde yetiştirdiğimiz özel ırklardan kesime uygun olanlar özenle seçilir ve kesim sürecine alınır. Özenle seçilen hayvanlar uzman ekiplerce kontrollü bir şekilde strese sokulmadan kesimhaneye getirilir. Kesimhane girişinde padoklara yerleştirilen hayvanlar sırasıyla kantar sistemine alınır ve veteriner hekimlerimiz tarafından son kontrolleri gerçekleştirilir. Günlük kesim kapasitesi dört yüz büyükbaş, bin beş yüz küçükbaş olan tesisimizde hayvanların her bir bölümü ayrı platformlarda teknolojik makineler ve aletler aracılığıyla uzman personel tarafından kesilir. Tüm bu işlemler veteriner hekimlerimiz kontrolünde gerçekleştirilir. Kesimi tamamlanmış ve karkas haline getirilmiş etlerimiz duşlama sonrası soğuk odalara alınmak üzere dinlendirilmeye bırakılır. Karkas çeyrekleme yapıldıktan sonra soğuk odalara ikiz raylar aracılığıyla yönlendirilir. Karkas etlerimizin soğuk zincir kırılmadan frigorifik araçlarla sevkiyatı gerçekleştirilir. Parçalama bölümüne alınan etler, veteriner ve laboratuvar kontrolünden sonra parçalama hattında işleme alınır.
Kırmızı et ustaları etleri adeta ilmek ilmek işleyerek taze et ve dondurulmuş et hatlarına yönlendirir. Taze etlerin bir kısmı kıyma, kuşbaşı, köfte olmak üzere ambalajlama hattına yönlendirilir. Ambalajlama hattında etler belirli gramajlarda map tabak halinde ambalajlanıp etiketlenerek depolanır. Vakumlanan ürünlerimiz gıda tebliğine uygun E iki kasalarla depolanarak soğuk hava depolarına alınır. Son aşamada soğuk zincir kırılmadan frigorifik araçlara yüklenerek sevkiyat gerçekleştirilir. I S O yirmi iki bin kalite belgemiz, helal ve B R C sertifikalarımızda her işlem kalite, hijyen ve doğallık içerir. Tunçet, çiftlikten sofraya hakiki lezzet.